Merhaba arkadaşlar, bugün altıncı sınıf M E B yayınları sayfa otuz dokuzdaki konu değerlendirme kısmını çözmüş olacağız. Hızla birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun ifadeleri yazınız. En küçük asal sayıdır demiş. En küçük asal sayımız arkadaşlar nedir? ikidir. Aynı zamanda çift olan tek asal sayı da ikidir. Bunu unutmayalım. iki en küçük asal sayıdır. Devam ettim. İkinci cümlemle sadece bire ve kendisine kalansız bölünebilen sayılara asal sayılar denir. Bakın konumuz zaten asal sayılar bugün. bire ve kendisinden başka sayıya bölünmeyen sayılara asal sayılar denir. O yüzden ikinci boşluğumuzda asal sayılar kelime sözcükleri gelecek. Üçüncü cümle yirmi sekiz sayısının <clears throat> asal çarpanları sayılarıdır demiş. yirmi sekiz sayısının asal çarpanları sorulduğunda şu şekilde buluyorum arkadaşlar. yirmi sekizi yazdım. Asal çarpan algoritmasını çiziyorum. Sırasıyla en küçük asal sayıdan başlayarak bölüyoruz. En küçük asal sayı iki olduğu için ikiye böldüm. yirmi sekizi ikiye böldüğümüzde on dört. Tekrar ikiye bölündüğü için ikiye bölüyorum. on dördü ikiye böldüğümüzde yedi. yedi yediden başka hiçbir sayıya bölünmez. O yüzden yediye böldüğümüzde bir. Burası bir kalıncaya kadar asal çarpan algoritmasını devam ediyorum. İşte sağ tarafta çıkan sayılar bizim asal çarpanlarımız. Hangi sayılar var? iki var, yedi var. Gördüğünüz gibi o zaman yirmi sekiz sayısının asal çarpanları iki ve yedi sayılarıdır demiş olduk. O yüzden üçüncü boşluk, üçüncü sorudaki boşluklarımıza da iki ve yedi sayıları gelecek dedik arkadaşlar ve birinci sorumuzu çözmüş olduk. İkinci sorumuza geçtik. Yanda altmış ve yüz yirmi altı sayılarının asal çarpanlarına ayrılmış hali gösterilmiştir. Buna göre A şıkkında A B C sayılarını bulunuz, B şıkkında da K L M <clears throat> sayılarını bulunuz diye sormuş. Bakalım bulalım. altmış sayısının asal çarpan algoritmasını çizmiş. Bakın altmışı önce en küçük asal sayı olan ikiye bölüyorum. A yerine iki gelecek yani. altmışı ikiye böldüğümde otuz olur, doğru. otuzu yine ikiye bölünen bir sayı olduğu için yine buraya iki gelecek. Zaten ikisine de A yazmış. A o zaman iki sayısı bulunmuş oldu bile. otuz ikiye böldüğümüzde on beş. on beş ikiye bölünen bir sayı değil. ikiden sonraki asal sayı olan üçe bölünür. O yüzden B yerine üç gelmesi gerekir. on beşi üçe böldüğümde beş doğru. beş kendisine başka sayıya bölünmez. O yüzden beşi de beşe bölerek bire ulaştım. C yerine de beş sayısı gelmesi gerekiyor. A yerine iki, B yerine üç, C yerine de beş sayısını kullanmış olduk bu soruda arkadaşlar. İkinci sayıma geçersem yüz yirmi altıyı ikiye böldüğümüzde ne çıkar sonucumuz? altmış üç olur arkadaşlar. K yerine altmış üç gelmesi lazım.
altmış üçü ikiye bölünmediği için üçe bölmüş. üçe böldüğümüzde L sayımız yirmi bir olarak bulunmuş olur. L yerine yirmi bir gelecek. yirmi biri de üçe böldüğümüzde yedi olur. M yerine de yedi sayısı gelmesi gerekiyor. yediyi de yediye böldüğümüzde bire bir şeklinde devam etti. O zaman K yerine altmış üç, L yerine yirmi bir, M yerine de yedi sayısını getirmem gerekiyor ikinci sorumuzun B şıkkında. Devam ettim üçüncü sorumuzla. Burada bir çarpan ağacı verilmiş. Yanda A sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali verilmiştir. Buna göre A, B ve C sayılarını bulunuz. Burada şu yöntem çok kolay işe yarar arkadaşlar. Tersten başlayabilirsiniz. Bakın bu iki sayının çarpımı C sayısını bize ver, verecektir. beş ile ikiyi çarptığımızda C sayısını elde edeceğiz. Çünkü beş ile ikinin çarpımı şeklinde yazılabiliyormuş C. O yüzden beş ile ikiyi çarptığımızda on eder. Yani C sayımız on olarak bulunmuş olur. Yine aynı mantıkla on ile B'yi çarparak yirmiye ulaşabilirsiniz. on ile kaçı çarparsam yirmi yapar? on ile ikiyi çarparsam yirmi yapar. O yüzden B yerine iki sayısı gelmesi gerekir ki on ile ikiyi çarptığımızda yirmi cevabına ulaşabilelim. Aynı mantıkla yukarıya doğru devam ettim. yirmi ile ikiyi çarptığımızda A sayısını verir. yirmi ile ikiyi çarptığımızda da kırk ettiği için A sayımız da kırk gelmiş oldu. Yani A yerine kırk, B yerine iki, C yerine de on sayılarının gelmesi gerektiğini bulmuş olduk üçüncü sorumuzda. Devam ettim dördüncü sorumla. Aşağıdaki doğal sayılar ile asal çarpanları eşleştiriniz. Burada bakın asal çarpanlarını bulmamız gerekir tek tek. Önce on sekiz sayısıyla başlayalım. on sekizi asal çarpan algoritmasını çizdim. Önce ilk olan asal sayımı ikiye bölüyorum. on sekizi ikiye böldüğümde dokuz. dokuz ikiye bölünmediği için üçe bölüyorum. dokuzu üçe böldüğümde üç. üçü tekrar üçe bölebilirim. üçü üçe böldüğümde bir şeklinde devam etti. O zaman on sekizin asal çarpanlarında iki ve üç olması gerekir. iki ve üç bakın nerede var? Burada. O zaman bu birinci ifadem bununla eşleşmesi gerekecek. iki ve üç ile. Şimdi otuza bakalım. otuzu çizdim. Öncelikle ikiye bölüyorum. on beş. on beş ikiye bölünmediği için üçe böldüm. on beşi üçe böldüğümde beş. beş iki ve üçe bölünmediği için beşe böldüm. bir şeklinde devam etti. Bakın burada da otuzun asal çarpanları iki, üç ve beş çıktı. iki, üç ve beş nerede? Dördüncüde. O zaman o da iki, üç, beşe gitmiş oldu. otuz, otuz cevabımızda asal çarpanları iki, üç, beş olarak çıkmış oldu. kırka geçtim.
kırkı çiziyorum. Asal çarpanlarını ayırıyorum. ikiye böldüm öncelikle. kırkı ikiye böldüğümde burada hep iki ile başlıyoruz arkadaşlar, unutmayın. Önce ikiyi deniyoruz. Olmazsa ondan sonraki asal sayılarla devam ediyoruz. kırkı ikiye böldüm yirmi. yirmi yine ikiye bölünen bir sayı on. on yine ikiye bölünen bir sayı beş. beşi iki bölmez, üç bölmez, sadece beş böler. beşi beşe böldüm, bir şeklinde devam etti. Burada çıkan sayılar iki ve beş var. O zaman asal çarpanları iki ve beş, yani üçüncü ifademiz kırkın asal çarpanlarını oluşturdu. Son olarak elli bir var. <clears throat> elli bir sayısında asal çarpanlarını çizdiğimizde ikiye bölünen bir sayı değil, çift bir sayı değil. O yüzden ikiye bölünmez. Ama üçe bölünür arkadaşlar. Burada dikkat. elli biri üçe böldüğünüzde on yedi çıkar. Bu genelde öğrenci bunu göremeyebilir. O yüzden dikkatli yapmanız lazım. elli bir üçe bölünen bir sayı ve on yedi olur. on yedi, iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç hiçbirine bölünmez. Sadece kendisine bölünen bir sayıdır. on yediyi on yediye böldüm. bir şeklinde oldu. O zaman buradan elli birin asal çarpanları üç ve on yedi gelmiş oldu. O da birinci ifademde üç ve on yedi olarak karşılaştırmış oldu. Dördüncü soruda bu şekilde eşleştirmiş olduk arkadaşlar cevapları. Devam ettim beşinci sorumuzla. Beşinci sorumuza baktık. Aşağıdaki ifadeler doğru ise başındaki kutucuğa D, yanlış ise Y yazınız. Bakalım. beş tane tek basamaklı asal sayı vardır. Bulalım. En küçük asal sayımız iki, sonra üç, sonra beş, sonra yedi, dokuz asal değil. Başka da e, tek basamaklı asal sayı yok. Burada demiş ki tek basamaklı, yani bir basamaklı asal sayılar beş tanedir. Hayır. bir, iki, üç, dört tane arkadaşlar. O yüzden ilk cümlem yanlış bir cümle. Bir asal sayı değildir. Evet. En küçük asal sayı ikidir arkadaşlar. Bir asal sayı değildir. O yüzden bu doğru bir cümle. D yazdık. İki basamaklı en büyük asal sayı doksan yedidir. Deneyelim. İki basamaklı en büyük sayı doksan dokuz normalde arkadaşlar ama doksan dokuz üçe bölünen bir sayı. üçe böldüğümüzde otuz üç çıkar. O yüzden asal değildir. doksan sekiz sayısı çift bir sayı, yani ikiye bölünen bir sayı, ikinin bir katı. O yüzden bu da asal değildir. doksan yedi evet, e, hiç böleni yoktur. bir ve kendisinden başka böleni yoktur. O yüzden iki basamaklı en büyük asal sayı doksan yedidir ifadesi doğru bir ifade olacak arkadaşlar. Beşinci sorumda cevabımız yanlış, doğru, doğru şeklinde çıkmış oldu. Devam ediyorum altıncı sorumla.
İki basamaklı sayısı asal sayı olduğuna göre kare yerine gelecek rakamların toplamı kaçtır? İki basamaklı sayısı asal sayı olduğuna göre diyor arkadaşlar. Kare yerine kaç gelebilir? Bakın birin yanına sayılar yazacağız. Deneyelim. Birin yanına sıfır denesem on olur. Asal değil. bir yazsaydım on bir asal bir sayı olurdu. iki yazsam çift olduğu için asal olmaz. üç yazsaydım asal olurdu. dört yazsam çift sayı olmaz. beş yazsam üçe bölünen ve beşe bölünen bir sayı asal olmaz. altı yazsam çift bir sayı ikiye bölünür, sekize bölünür olmaz. on yedi asal bir sayıdır. bir ve kendisinden başka böleni yok. on sekiz çift sayı üçe bölünür, dokuza bölünür. Bütün sayılara bölünür. O yüzden asal olmaz. on dokuz asal sayıdır, olur. O zaman birin yanındaki kutucuğa bir gelebilir kare yerine. üç gelebilir asal olması için. yedi gelebilir. Bir de dokuz gelebilir diyorum. Yerine gelecek rakamların toplamı kaçtır? Toplayalım. bir artı üç artı yedi artı dokuz sayılarını toplamamız istenmiş arkadaşlar. bir, üç daha dört, yedi daha on bir, dokuz daha yirmi yaptı. Yani cevabımız D şıkkı olması gerekiyormuş altıncı sorumuzda. Önce gelen sayıları buldum. Sonra da onları topladım ve yirmi cevabına ulaşmış oldum altıncı soruda arkadaşlar. Devam ettim yedinci sorumuzla. <clears throat> Yukarıda verilen sayılardan kaç tanesi asal sayı değildir demiş. Evet. Burada bir duraksatıyorum arkadaşlar. Evet, yedinci soruda kaç tanesinin asal olmadığını soruyor arkadaşlar. Bakın bir asal sayı değildi. Birden büyük sayılar asal, birden büyük olan ikiden başlıyor asal sayılar. O yüzden bir asal değildi. üç asal bir sayı arkadaşlar. dokuz asal bir sayı değil. üçe bölünür. on üç bir ve kendisinden başka böleni yok. O yüzden asal bir sayı. elli bir dikkat edin arkadaşlar, çok karışır. üç çarpı on yediye eşittir. Yani üçe ve on yediye bölünür. O yüzden asal sayı değildir. kırk bir sayısı asal bir sayı, bir ve kendisinden başka böleni yok. kırk üç sayısı arkadaşlar bir ve kendisinden başka böleni olmadığı için asal bir sayı. elli dört sayısı üçe bölünür, ikiye bölünür, asal bir sayı değil. yetmiş beş sayısı yine beşe, üçe e, bölünen, yirmi beşe bölünen bir sayı. O yüzden bu da asal değil arkadaşlar. Kaç tanesi asal değildir diyor bakın. bir, iki, üç, dört, beş tane asal olmayan sayı var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, dört tane de asal sayımız var. Bize asal olmayanları sorduğu için beş tane asal olmayan sayı var. A şıkkı cevabımız oldu yedinci soruda. sekizinci sorumuza geçtik arkadaşlar.
yirmi bir sayısı iki asal sayının toplamı olarak kaç farklı şekilde yazılabilir demiş. Bakın iki asal sayının toplamı şeklinde yazmamız istenmiş. Denememiz lazım. En küçük asal sayım ikiden başlıyorum. iki ile kaçı toplarsam yirmi bir yapar? on dokuzu topladığımızda yirmi bir yapar. İkisi de asal mı? Evet arkadaşlar, bakın sağladı. üçü deniyorum. üç ile kaçı toplarsam yirmi bir? on sekizi toplarsam yirmi bir ama burası sağlamadı. Çünkü on sekiz asal bir sayı değil. Devam ettim. beşi deniyorum. Sırasıyla asal sayıları deniyorum. beş ile kaçı toplarsam yirmi bir? on altıyı toplarsam yirmi bir. Bu da sağlamadı. on altı asal bir sayı değil. Sonraki asal sayım olan yediye geçtim. yedi ile kaçı toplarsam yirmi bir? on dördü toplarsam yirmi bir. Bakın burada on dört de asal değil. Bu da sağlamadı. İkisinin de asal olmasını istiyor arkadaşlar. O yüzden sağlamadı. yediden sonraki asal sayım sekiz yok, dokuz yok, on yok, on bir var. on bir ile onu toplarsak yirmi bir yapar. Ama on da asal değil. Bu da sağlamadı. on birden sonra on iki, on üç var. on üç ile sekizi toplarsam yirmi bir yapar. sekiz de asal değil. Sağlamadı. on dört asal değil. on beş değil. on altı değil. on yedi var. on yedi ile dördü toplarsam yirmi bir yapar ama dört de asal değil. Sağlamadı. on sekiz asal değil. on dokuz artı iki yirmi bir yapar. Ama zaten on dokuz artı ikiyi başta da bulmuştum. Aynı şey çıktı tekrardan. O zaman arkadaşlar bir tane ihtimal var. ikiye on dokuz, on dokuza iki, yani her iki durumda aynı çıktı zaten. Her iki durumda da iki asal sayının toplamı sadece bir farklı durumda yirmi bir çıkar. iki ve on dokuz sayılarını toplarsam yirmi bir yapar. Gördüğünüz gibi başka da ihtimal çıkmadı. on dokuza iki, ikiye on dokuz zaten ikisi de aynı ihtimal olduğu için bir ihtimal diyorum. yirmi birin sonunda da iki asal sayının toplamı şeklinde yazılabilme ihtimali birdir dedik. A şıkkı cevabımız çıkmış oldu sekizinci soruda arkadaşlar. Bu şekilde ödevimizi tamamladık arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.